Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk iple tek sırada zarif bir iğne oyası modeli hazırlayacağız birlikte. Mavi renk seçtim bugün. Yine e, mavi renkte, yazmamla aynı renkte ip kullanacağım. E, suni ipek ip bugün kullandığım ipim. E, hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Modelimi uygulamadan önce bir sıra zürafa hazırlıyorum. İp numaramı da hemen söyleyeyim. Suni ipek ip kullandım biraz önce de söylediğim gibi yedi yüz yetmiş altı numara, yazmayla aynı renkte. Ben hemen bir model başladım. Sizinle de birkaç tane daha yapalım ve modelimizi son halini görelim. Önce bir sıra zürafanın ardından hemen iki zürafa arasına bir yuva yaparak başlıyoruz modelimize. Şöyle odaklayalım hemen. Şimdi yaptığımız yuvaya geri dönelim. Ve buraya ufak bir pırpır yapalım. Pırpırlı sinek kanadı yapacağım. Dörtlü olacak. Dört adet pırpırlı olacak. Ufak bir pırpırla başladım. Pırpırımın üzerine tepe kısmına bir düğüm daha atıyorum. Ve hemen ilk pırpırımı buraya aynı yere batarak oluşturuyorum. Pırpırımın boyutunu ayarladım. Düğümümü kapadım. Hemen aşağıya iniyorum. İkinci pırpırımın yuvasını oluşturmak için tam şu kısma yine pırpır yapacağım. Hemen o kısma bir düğümle çıkalım. Aynı yere hemen pırpırımızı yapalım. İkinci pırpırımızı. Pırpırımın boyutunu ayarladım ve düğümü kapadım. Tekrar aşağıdaki yuvanın içerisine geri döndüm. Burada bir miktar gevşetiyorum ipimi. Çekme yapmasın diye. Zaten tam tepe kısmına da pırpır yapıyoruz. Yine üçüncü pırpırım için tepe kısmına bir düğüm attım. Hemen aynı yere batarak pırpırımı oluşturuyorum.
Üçüncü pırpırım da hazır. Yine aşağıya ineceğim. Dördüncü pırpırım için yuva oluşturuyorum. İpimin mesafesini ayarladıktan sonra düğümümü kapatırım, kapattım. Şimdi yine tam tepe kısmına bir düğüm atarak pırpırımı hazırlayacağım. İlk düğümümü attım. Dördüncü ve son pırpırımı da buraya yapıyorum hemen. Boyutunu ayarladım ve düğümü kapattım. Dört tane aynı boyutlarda pırpırım hazır. Buna biliyorsunuz sinek kanadı diyoruz. Pırpırlı sinek kanadı yaptık. Dört. Dörtlü pırpırlı sinek kanadımızı hazırladık. Şimdi aşağıya inmeden önce dört tane zürafa sayalım. Sola doğru. bir, iki, üç, dört. Beşinciye iğnemi batırıyorum. İp atarak aşağıya ineceğim ve buraya bir düğüm atacağım. Şöyle tam sinek kanadımızı da bu dört zürafanın yarısına kadar şöyle yatıralım hafif. Ve düğümümüzü ondan sonra atalım. İp boyutumuzu da ona göre ayarlayalım tabii ki. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu ipin tepe kısmına geri dönüyorum. Bir düğüm atacağım. Ve aşağıya kadar sık iğne yaparak ineceğim. Benim ilk yaptığımda on beş sık iğne oldu. Siz bu ip boyutunuza göre, çünkü yaptığınız sinek kanadının boyutuna göre de bu ip boyutu değişecek. Ona göre ilk modelde kaç tane sık iğne yaptıysanız diğerlerini de aynı şekilde yapmaya devam edersiniz hanımlar. Ben şimdi ilk on beş olduğu için yine aynı boyutta devam ettim. on beş adet sık iğne yapacağım bu ipin üzerine. Aşağıya şuraya gelene kadar sık iğnelerimi devam ettiriyorum. dört. Sık iğne yaparken tek sarıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle sık iğnelerimizi ayarlayalım. Hepsi aynı sıkılıkta olsun. Daha sonra on beşinci yapıp on beşinci zürafayı da bu indiğimiz zürafanın içine düğüm atarak yaptık. İlk çiçeğim, sizinle yaptığım ilk çiçeğim hazır. Daha önce bir tane daha yapmıştım. Şimdi yine bir tane daha model başlayalım birlikte. Bu sık iğneden sonra bir tane boş zürafa yapalım. Yandaki zürafaya geçtim. Hemen yanındakine geçiyorum yine. Bu da yine modelimi başlayacağım zürafa. Yuva olarak kullanacağım bunu da. Yani modeller arasında birer tane zürafa olacak bu şekilde. Yine geri döndüm. Yuvanın başına bir ufak pırpırla başlıyorum yine modelimin yapılışına. Hemen tepesine bir pırpır yapacağım. Yukarı çıktım. Bir düğüm attım. Şimdi ikinci düğümle pırpırımı oluşturuyorum. İlk pırpırım hazır. Şöyle biraz da yakınlaştıralım. Yuvanın içerisine geri dönüyorum. Düğümümü attım. Oluşturduğum bu yuvaya yine çıkıp bir düğüm attım. İkinci düğümle pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırımın boyutunu ayarlayıp o şekilde kapatıyorum düğümümü. İkisi de aynı uzunlukta oldu gördüğünüz gibi. Boyutların aynı olmasına dikkat edelim. Aşağıya indim yine. Tekrar oluşturduğum bu boşluğa yukarı geri çıkıyorum. Bir düğüm daha atarak pırpırımı oluşturuyorum. üç pırpırım hazır. Şimdi dördüncü pırpırımı hazırlayacağım. Aşağıya indim.
Oluşturduğum tepedeki boşluğa geri dönüyorum. Ve tam bu tepe kısmına dördüncü pırpırımı hazırlıyorum. Boyutunu ayarlayalım ve düğümümüzü kapatalım. Dört pırpırlı sinek kanadım hazır. Şimdi ne yapıyorduk burada? Tam burada dört e, sola doğru dört zürafa sayacağım. Siz sağa doğru yapıyorsanız sağa doğru sayacaksınız. bir, iki, üç, dört. Beşinciye iğnemi batırdım. İp atarak aşağıya iniyorum. Daha küçük boyutta isterseniz modelinizi sinek kanadınızı daha küçük yapabilirsiniz. Sinek kanadı daha küçük olduğunda bu ip boyutu da kısalacaktır. Dolayısıyla sık iğneleriniz de daha az olacak ve modelinizin boyutları kısa olacak hanımlar. Ben şimdi anlaşılır olabilmesi adına bu şekilde başladım. Biraz büyük. Bana atılan modelde de benim genelde sayfama anlatmam için model atıyor hanımlar. Yeni başlayanlar özellikle. Onları anlatıyorum size. Benim başladığım modelde bu sayılardaydı. Daha küçük isterseniz dediğim gibi sinek kanadını küçültmeniz gerekir. Küçülttüğünüzde bu sık iğne yaptığımız kısımda küçülecek ve daha zarif durabilir o şekilde. İsterseniz böyle büyük de yapabilirsiniz. Ben şimdi birkaç tane modelimden hazırlayayım yan yana ve ütüleyeyim. Son halini birlikte görelim isterseniz. Hanımlar, modelin son hali bu şekilde. Ben sıralı modelleri daha çok seviyorum. Daha önce de söylemiştim. Özellikle yazmayla aynı renk daha zarif gözüküyor bana. Daha da kullanışlı aslında. Ütü de çok istemeyen modeller. Ben çok severek hazırladım bu modeli. Çok da güzel. Siz e, bütün modellerde olduğu gibi buna da yorumunuzu katabilirsiniz. İsterseniz pırpırlarını daha uzun yapabilirsiniz. Dediğim gibi daha ufak yapabilirsiniz sık iğneli kısmını. E, bu sinek kanadı kısmını daha ufak yaptığınızda sık iğne kısmı da daha ufak olacaktır zaten. E, çok güzel, zarif bir model oldu. Mavi rengi de bu model çok yakıştı. Ben severek hazırladım dediğim gibi. Instagram sayfamda e, videolarımda fiyat vermemi de istemişsiniz. Ben sipariş almıyorum uzun zamandır hanımlar. Sadece size şöyle bir şey söyleyebilirim. Bugün e, itibariyle e, bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Çünkü bu video burada kalıcı olacak. E, tarihi söyleyeyim ki ona göre daha sonradan e, izleyenler de, izleyenlere de bir fikir olsun, yanıltıcı olmasın diye.
E, bugün itibariyle e, zürafa, sadece malzeme harici zürafa yapılışı üç yüz elli T L. E, sizin için de fikir olsun diye bunu baz alarak fiyat verebilirsiniz. İğne oyası yapan arkadaşlarım için söylüyorum, dışarıya yani e, sipariş alan arkadaşlarım için üç yüz elli T L sadece zürafa. E, bundan daha aşağı yapan hiç duymadım. E, bu şekilde fiyatlar diye biliyorum. Bu da kolay bir model. Bunu da yine malzeme karşı taraftan e, üç yüz elli lira zürafa olduğuna göre ona göre yani onu baz alarak fiyat verebilirsiniz. beş yüz altı yüz arası idealdir diye düşünüyorum. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihi itibariyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın ki videomuz daha fazla kişiye ulaşabilsin. Tekrar farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.